Esenlikler arkadaşlar. Bugün Nihat Genç'in on yedi Aralık iki bin yirmi bir günü yayınladığı Türk Milleti Kendi Yolunu Açacak başlıklı içeriğinden bölümler aldım. İçeriğinin başında kendi oluşturdukları özet kısmını da alarak başa koydum. Arkasından şirketlerin nasıl her yere kapladığı, sahiplendiğini anlattığı kısa bir bölüm var. Onu koydum birinci bölüm olarak ben. Onun arkasında e, Türk halkının Cumhuriyete sahip çıkmasının, Cumhuriyetçilerin bunun yapması görev olduğunu söylediği e, ve ekmeğe muhtaç hale geldiğimizi söylediği ikinci bölümü koydum. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Dolar bir yeni tanrı. A K P'nin de tanrısı, Babacan'ın da tanrısı, Kılıçdaroğlu'nun da tanrısı, hepsinin de tanrısı. Oysa bunun karşısında yalnız ve sahipsiz olan bir tek tanrı var. Halkın tanrısı ne? Halkın tanrısı milli egemenliktir. Millet meclisidir. Kendi gücüdür. Bu yok. Bu tanrıyı öldürdüler. Bu toprağın büyük bir gücü vardır. Ekmeği de vardır, mercimeği de vardır, elektriği de vardır, suyu da vardır. Siz geldiniz Atatürk'e kabadayılık yaptınız, şirketlere yapamadınız, İngiliz'e yapamadınız, Amerika'ya yapamadınız. Gelip burada bize artistlik yapmayın. Türk halkının bir gücü var. Bu gücü ona bir hatırlatın, bir güven verin. Büyüksün deyin. Senin milli egemenliğin var. Senin milli bir kurtuluş savaşın var. Senin bir anayasan var. Toprağın var deyin. Bunu diyecek suratınız da kalmadı. Milleti İstanbul gibi bir şehirde on binlerce insan her sabah ekmek kuyruğunda. Daha nice kuyruklarda da oraları biz görmüyoruz. Cumhuriyetçi olmak zorundayız. Cumhuriyetçilik artık bizim her şeyimizdir. Bayrağımızdır. Hala kalkmışız. O şirket gidecek, bu şirket gelecek. Yok ya. Tayyip'in şirketi gidecek, Babacan'ın ajan şirketleri gelecek. Öbürü gidecek, İmamoğlu, Ahmet Altan'la görüşen P K K'ları şey alan İmamoğlu gelecek. Yok böyle bir şey. Şu anda en değerli şeyimiz Cumhuriyettir. Cumhuriyet değerleridir. En değerli şeyimiz halkın acısıdır, trajedisidir, yokluklarıdır. En değerli şey yağmalanan <clears throat> arazilerimizdir, yaylalarımızdır, sahillerimizdir. İşte bu değerli şeyleri, en değerli şey hukuktur, insanlığımızdır. Bu hepinize sesleniyorum. Hepinize, hepimiz.
İşte bu en değerli şeyleri koynumuzda böyle saklayalım. Bunu Tayyip'e de, Kılıçdaroğlu'nda kimseye de yem etmeyelim. Hiç kimseye vermeyelim. Bu bizim en değerli şeyimizdir. Kimseye inancımız yok bizim. Bizim tek inancımız Türkiye halkıdır. Türkiye'nin topraklarıdır. Konya, Eskişehir, Ankara, Pasinler, Silvan, Urfa, Van, buralardaki dağ başları, oralardaki keçiler, oralardaki otlar, oralardaki madenler ve bunların planlı bir şekilde Türkiye halkına hizmetine, endüstrisine, sanayisine, kalkınmasına götürecek yoldur. Kazacağız. Madeni bulacağız. Türk milletin iradesini bulana kadar o sahici madeni, bu toprakların derininde akan o ırmakları bulacağız.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Serkan.
Abi yakıcı bir haftadan daha geçiyoruz. Ekonomik olarak artık ne söyleyeceğiz ne söylemeyeceğiz. İnanılmaz bir durum ama insanların psikolojisi ve yaşam tarzı alt üst olmuş durumda abi.
Ya tabii biz, ben program yaptığım günden beri yirmi yıldır, yirmi beş yıldır söylediğimiz şeyler. Dünyada bir şirket tiranlığı kuruldu. Yani şirket diktatörlüğü, şirketler krallığı kuruldu. Yani ortada bir halk yok. Halka dayalı şirketler de yok. <clears throat> Halkın refahına, sosyal hayata, sosyal refaha, sosyal devlete ait kamu planları da yok. Böyle bir tarım programları da yok. Sadece şirket. Düşünün, bütün ülke, ülkelerde sadece madenleri değil, ya suyu suyu bile şirketlere verdiniz. Manzarayı da şirketlere verdiniz. Yani yüksek bir tepeye gidip şehre de bakamıyorsun. O da birisinin arazisinde. Denize de giremiyorsun. O da birinin arazisinde. Yaylaya da çıkamıyorsun. O da birisinin şeyinde, arazisinde. Yani her şeyi şirketler ele geçirmiş. Buradan Türk halkı bir iktidar gelecek. Şimdi biz burada bir savaş veriyoruz. Türk halkı gücünü görsün diye. Bizim verdiğimiz Cumhuriyet Savaşı'dır. Burada yaptığımız haberler, burada yaptığımız şeyler, insanlar bir görsün. Neden Cumhuriyet iddiasındayız? Türk halkı kendine gelsin diye. Biz yani kalkıp o sarıklı amiral değişimiz, amiral bildirisini burada şey yapılmıyor. Bunlar hepsi nedir? Burada bir şey gösteriyoruz. Türk halkı sen büyüksün. Gerçekten gücün var. Bunlar o gücü gömüyorlar. Görmezden geliyorlar, itiyorlar. Küfredip aşağılıyorlar. Bunlar şirketlere güveniyor. Saraylarına güveniyor. Türk halkının gerçekten gücü var. Biz cumhuriyetçiyiz. Bu gücü burada kanalize etmek, bu gücü deşip ortaya koymak zorundayız. Hepimizin görevi de odur. Senin benim de. Yaşam gayemiz budur. Biz, bizi suçturan Cumhuriyet'in meşalesidir. İnsanlık ve kardeşlik değerleri. Bizi ezdiremezsin. Ekmek kuyruğuna beni sokamazsın. Eskişehir, Konya, Ankara Ovası önümüzde ortada duruyor. Tarihin en büyük ovaları. Çukurova'sı, Pasinleri, Niksar'ı, Salihli, Turgutlu, Berga, Bergama Ovası hepsi duruyor önümde. Sen beni ekmek kuyruğuna sokuyorsun. Yok ya. Nerede yedin o kadar parayı? Hala gitmişsin Van Gölü'nün kıyısında bile kendine malikaneler yapıyorsun utanmadan. Ve bizi perişan ediyorsun şurada. Türk halkı bu perişanlığa, bu, bu perişanlık Türk halkının perişanlığı değil. Sarayın perişanlığıdır. A K P'nin perişanlığıdır. Bu iktidarı kuranlar ve buna köpeklik yapan yazarların perişanlığıdır. FETÖ'nün yanında, FETÖ'ye izin veren, onların yanındakilerin perişanlığıdır. Türk halkı gerçekten büyüktür. Ve Türk halkı gerçekten çalışkandır.
Yeter ki sen Türk halkını, atölyelerini, fabrikalarını soyma. Elinden kooperatifleri alma. Meclisine oturma. İradesini elinden alma. Şirketler geldi, meclisi elinden aldı. İradesini aldı, yazarlarını köpek yaptı. Köpek yaptıktan sonra herkes saraya tapınıyor. Herkes oturmuş sabah akşam bin tarikatı, bin köşe yazarı saraya namaz kılıyor. E sonunda işte bu kuyruk gelir. Ne gelecek? Köpeklikten ne gelir? Kuyruk gelir. Aşağılanma gelir. Gelen giden yüzüne tükürür. İngiliz gazetesi yazar. Türkler ekmek bulamıyor diyor. Tarihin en bereketli toprağında ekmek bulamıyormuşuz. Buna ben inandım mı? Ama o ekmek bulamayan bir de adama bak. seksen sene, yetmiş sene, elli senede devlete çalışmış adam. yetmiş beş yaşında adam. Evinde iki çocuk var, ekmek için altı saat kuyrukta bekliyor. O adamın yaşadığı bir şeyi gör ya. Bir utancı bir gör. Biz yetmiş yaşında kırk yıl ülkenin P T T'sinde ya da öğretmen olmuş bir yaşlı dedeye, amcaya bu utancı, ne, ya büyük bir savaş mı çıktı, nükleer bomba mı geldi? iki milyon, üç milyon insan mı öldü ki biz o kuyruktayız? Edirne işgal edildi Balkan Savaşı'nda. Edirne işgal edildi Balkan Savaşı'nda. Bir iki sefer işgal edildi. Sonra tekrar alındı. Bizim Laz ocakları geldi Trabzon'dan. Enver Paşa yeniden gitti. Orada Bulgarlar ekmek dağıtıyor. Ve halkımız da aç, günlerdir şehir şey yapılmış, işgal altında falan ekmeği alıyor. Oradan bir ses geldi. O Bulgar'ın ekmeğidir, almayın. O ekmeği almadı Türk halkı. Çok öpüyorum, hadi görüşürüz.
Ağzına sağlık abi.